SAGO Motovlog'dan hepinize merhaba arkadaşlar. Şimdi bugün sizlerle birlikte N MAX yüz yirmi beşlik motosiklet inceleyeceğiz. Şimdi arka ön disk fren. Bu çok güzel bir şey. Açıkçası şimdi asıl kullanan adamı çağıracaktım. Söyledim, çağırdım, böyle böyle dedim. Kanka dedi, ben konuşamam dedi. Çok bir şey bilmiyormuş motor hakkında. Arka ön A B S'si var. İşte normal bir scooter. Ekstra bir özelliği yok. Farlar, sinyaller maalesef halojen. Ama, e, şey içine göçük güzel duruyor böyle. E, ön tarafta halojen. Burada park ampulleri var. Onlar güzel duruyor. Falan filan, bunlar normal sitelerden öğrenebileceğiniz şeyler. Hatta şimdiden şuradan şeyini göstereyim. Hop, yanlışlıkla kilitledik. Açıldı mı? Heh, açtık. Bagaj hacmimiz güzel. Bir tane kask kesin sığar. Bir tane kask sığıyor değil mi buna? Bir tane kask sığıyor. İkinci? İkinci sığmıyormuş. Güzel. Tek kaskımızı koyarız. Heh. Getir bakayım. Sok içine. Böyle. Bu niye sığmadı?
Yan koyalım.
İçinde çok fazla şey var diyor. Böyle. Böyle sığmadı. Böyle mi koyacağız? Neyse işte içindekileri de çıkarınca, hatta şimdi de kapandı. Siktir et, kapatma. Tamam, kapanıyor yani. İçinde şunlar olmasa bir tane kask sığıyormuş. Güzel. Böyle yengemizi veya eniştemizi arkanıza alıp gezmek için veya ani bir durumda işte, eee, arkana birini aldığında alman gerektiğinde bagajına kask koyabilirsin. Ya da çok büyük bir bagaj hacmi var. İstediğin şeyi koyabilirsin. Buraya işte telefonunu telefonunu falan filan koyabilirsin. Bu da güzel bir özellik. Benim P C X vardı bundan önce, onda da vardı. Basmalı açmalı bir şeydi. Sinyaller normal. Güzel sinyallerden. Hissi de hoş. Sesimiz böyle, korna sesimiz. Uzun kısa zaten klasik. Çalıştırma yeri falan filan. Aynaların yeri güzel. Bir gezelim o zaman. Ay, bayağıdır da scooter kullanmıyorum. Frenler fena ya. Şimdi Yamaha olduğu için bir kere motorda Yamaha kalitesi var. Ama şöyle bir şey daha var. Yamaha olduğu için motorda Yamaha pahalılığı da var. Maalesef. Şimdi parçalar pahalı. Motor ne? Başlangıç motoru olur mu? Olur.
Olur ama işte düşerseniz paket olursunuz. A B S'miz var bak, o çok güzel bir özellik. Bak böyle yapıştırıyorsun, A B S geliyor. A B S çalışıyor yani, güzel çalışıyor. Şöyle önlü arkalı yapıştıralım. Hop durduk. Tık diye duruyoruz. A B S'de, e, scooter'daki A B S'leri ben çok beğenmiyorum. Bunu sıkınca çünkü böyle bir elini böyle bir ittiriyor. Tilt oluyorum. Kötü oluyor yani bence. Güzel gidiyor. Fena değil motor. N MAX yüz yirmi beş. Kaliteli motor abi, çok kaliteli motor. Sana sıkıntı çıkartmaz. Kullanırsın, ömür boyu da kullanırsın bu motoru. Şöyle aynalarımızı ayarlayalım. Abi kimin tanıtımını aldıysan motorun hiçbirinin a-, aynaları ayarlı değil. Biri Anya'ya bakıyor, biri Konya'ya bakıyor. Normalde zaten milletin ayarını bozmam ama zaten ayarı olmadığı için çok da bir sıkıntı duymuyorum. Güzel güzel ya, ani şeylerde güzel fren yapabiliyorsun yani. Bak frenleri çok beğendim motorun. Şimdi bunun başka neyi var, ne özelliği var? Birazdan ileride klasik bir çektiğim yer var. Oraya geçince anlatırım size. O işte göstergedeki zımbırtıları falan filan da. Abi motor az yakıyor bildiğim kadarıyla. Ama kaç yaktığını maalesef göremiyorum şu an. Hop, trip iki, trip üç. Neredeydi ya o anlık? Efeko bu değil. Bu mu? Aynen bu. Mesela şu an bir yakıyoruz. otuz dört yakıyoruz. Anlık gösteriyor ama ya. Bu çok kötü bir şey. Sağdaki bu arada kilometre litre. Hani ne kadar az ne kadar çok yaktığını gösteriyor. Bu da güzel bir özellik. Ben bunu ayıkamadım ama. Saçmalık ya <laughs> birazcık. Anlayamadım yani. Ya bunu Yamaha'da alınca anlatıyorlar. Motoru alırken siz. Ee, şimdi açıkçası çocuk da bilmediği için bana da anlatamadı. Ben de size anlatamıyorum özelliklerini, muhabbetleri. Şimdi ben şöyle başlayayım bir. Önce şu ayağı bir açalım. Scooter olduğu için ayağı açınca hemen duruyor. Şimdi bu reset düğmemizi görüyorsunuz. Select dediği yerden basıyorsunuz, değiştiriyorsunuz. Bu trip iki. Resetle beraber resetleyebiliyorsun. Bu trip şey trip bir pardon. Trip iki bu. Ee, bu da söylediğine göre yağ değişiminden, yani bakımdan sonraki geçen kilometreymiş. Bu çok güzel bir özellik. Bu aslında bildiğin üçüncü bir trip. Ee, ben zaten mesela ikinci tripimi bunun için kullanıyorum. Bakımdan sonra ne kadar kilometre yaptım diye kullanıyorum. Bu bence mükemmel bir özellik. Ee, V-Belt trip, bunu sordum ona. Ben de hala anlayamadım dedi.
Bu işte anlık gösteriyor. Bu da bunu da anlayamadım dedi. Hiçbir şey anlayamamış zaten motordan. Biz de o yüzden anlatamıyoruz maalesef. Ya bu konuda kusura bakmayın. Şöyle bir özelliği varmış. Buraya push yapıyorsun. Lock diye kapanıyor bu. Ondan sonra bu arkadan mıknatıslı bir zımbırtısı var bunun. Benim şeyde de vardı, elektrikte de vardı, ondan biliyorum. Ondan oluyor böyle bak buraya bastırıyorsun. Sola çeviriyorsun, kilitliyorsun. Bak direksiyonu kilitledim. Tekrardan bastırıyorsun normal. Ya bunlar genel motorlarda, her motorda olan şeyler. Bakalım ne varmış, bakalım göstergede başka. A B S göstergemiz, motor arıza, bir de hararet göstergemiz varmış. Çocuk bunu üç yıldır kullanıyor. Ama hiçbir özelliğini bilmiyor. Bu biraz kötü bir durum. Gidiyor mu? E yani gidiyor. Gidiyor işte. Böyle hafiften eğilelim bakalım ne kadar gidiyor. doksan üç, doksan beş, doksan altı, doksan sekiz, doksan dokuz, yüz, yüz bir, yüz iki, yüz dört, yüz beş, yüz sekiz, yüz on, yüz on bir, yüz on iki, yüz on ikiyi gördük. Biraz daha kasmaya gerek yok. E, gidiyor yani. Normal E beşte gidersin. Ben gitmeyesin. Hoppa. Güzel bir motor. Çok bu da bu da çok rahat bir motor. Fena rahat bir motor. Hızlanması da öyle kötü değil yani. Hani yavaş hızlandığını söyleyemem. Scooterlarca bence güzel. Ben scooter severim ya. P C X'ten beri bir alışkanlığım var. Scooterları seviyorum. Çok rahat motorlar. Ama işte bir yandan da diğerinin hızlanmasına alışınca da buna geçemiyorsun. Mesela ben çoktan şu an sollamıştım. Diğerinin hızlanmasına alışınca da tekrardan scooter'a geçemiyorsun. Abi bu motor kimin? Yeni başlıyorum diyenin. Veya e, A bir ehliyetim var. Devamlı scooter sürmeyi düşünüyorum. Ben rahat adamım abi. Onun veya yüksek C C'den abi ben bir yeter artık yaşlandık. Düşelim. Yaşlandık derken yaş anlamında da olmayabilir bu. Hani <laughs> kendini çok yıprattıysa yüksek C C'de seri abilerimiz var bazı. Genelde onlar da alıyor böyle düşük C C scooterları. Bu motor o adamların motoru. Önde bir tane siperliğimiz var, o çok bir tırta yaramıyor. Açıkçası bence görüntü sadece. Ya bu motorun P C X'ten bence güzel olan özelliği, hani P C X mi bu mu derseniz, P C X'ten güzel olan özelliği A B S ki yeni P C X'lerde A B S geldi mi hiç bilmiyorum. Göremedim de açıkçası. Yakınlarımda P C X olan yok. Hep ya E beşte falan görüyorum da hiç araştırmadım da. P C X'ten, eski P C X'ten diyeyim o zaman. Eski kasa P C X'ten güzel özelliği kesinlikle A B S. P C X'in yoksa göstergesini falan ben şahsi düşüncem, ben daha çok beğeniyordum.
Yani A B S'si olsa ben P C X'i kesinlikle ön planda tutarım. Bunların, bunun bir yüz elliliği var. Bir de şey pardon yüz elli beşliği var. P C X'in de yüz elliliği var. Onlar da aralarında kapışıyor satış konusunda. Bende işte P C X yüz elli vardı. O zaman daha çıkmamıştı diye hatırlıyorum bu. O zaman X-Max iki yüz elli vardı. Onu düşünmüştük bir ara. Ondan sonra abim işte bayağı zorladı falan filan. Sonra vazgeçtik. Ay. Kolay gelsin. Motor güzel motor. Tek sıkıntısı bence parçaların pahalı olması. E zaten bunu almak isteyen adam hani kendi kriterlerini belirlemiştir. Anladın mı? Rahat olacağım. Scooter kullanacağım. Yani bir kere vitesli motor istemiyorum. Bu da bir, çok büyük bir rahatlık. Benim öyle fazla bir işe işim yok. İstanbul'da veya işte böyle kalabalık şehirlerde özellikle scooter çok güzel oluyor. Devamlı debriyajla oynamıyorsun burada. Böyle tık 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 uğraşmıyorsun. Onun yerine sadece gazı verip kapatıp bu şekilde kendini ayarlayabiliyorsun. Evet, bugünlük de böyle olsun o zaman. SAGO Motovlog'dan hepinize görüşürüz o zaman. Girişi de öyle yaptık, kapatışı da böyle yapalım bugün. Motor güzel. Almak isteyenler D M'den ulaşsın. Satıyoruz. Aha, C F geldi. Birazdan onu da test edeceğiz. Hep iki teker üzerinde kalın inşallah. Sizi seviyorum.